Herkese merhabalar. Asansörlü, site içerisinde satılık, 2 banyolu 2 tuvaletli satılık portföyümüz. Portföyümüz 150 metrekare. Dairemizin girişi. Şu sol taraf portmanto alanı. Kocaeli Başiskele Döngel'de. Mutfağımız gayet geniş mutfak var. L şeklinde mutfak dolaplarımız var. Salonumuz. Salon gayet geniş, kullanışlı. Yerden ısıtma. Sürgülü kapımız var, antrasit gri. Gayet geniş, güzel kullanışlı balkonumuz var. Dairenin girişi, bahsettiğim portmanto alanı burası. Tuvaletimiz, böyle bir koridorumuz var. Sol tarafta genel banyo, tuvalet, çamaşır makinesi alanı. Hemen karşısında geniş, güzel, gayet kullanışlı bir çocuk odamız. Yine burada diğer ikinci odamız, arka tarafta balkon var, istinata bakıyor. Dairemiz ara kat daire, bilginiz olsun. Yatak odamız, yatak başı ve sağ taraf dolap alanı. Burada bir adet banyomuz var. İsterseniz tuvalette koyabilirsiniz. Mülk sahibi sadece duş istediği için gayet geniş bir duş var.